Dur basma basma basma. Ben bastım, tamam. Sen tut sadece. Şu an İstanbul Havalimanı'ndayız. Bu sefer kitap fuarına ya da söyleşiye gitmiyoruz. Halimizden de belli olduğu üzere. Nereye gidiyoruz Mahinur Gülce?
Kabe'ye.
Kabe'ye gidiyoruz. Evet, ailece Umre'ye gidiyoruz. Bu sefer kameramanım da var yanımda.
Havalimanına geldik, kafilemizi bulduk, biniş kartlarımızı aldık, valizlerimizi teslim ettik, ihramımızı giydik, ihram namazımızı kıldık ve uçağımıza geçtik.
Hayır, yukarıdayız. Aa, evet, ya yukarıdayız.
Uçakta kafilemizle beraber umre niyetimizi yaptık ve telbiyeler getirdik.
Bulutların üstündeyiz.
Yaklaşık 3,5-4 saatlik bir uçuşun ardından Cidde'ye vardık.
Evet, şu an Cidde Havalimanı'na vardık. Şimdi valizlerimizi alıp Mekke'ye doğru yola çıkacağız inşallah. Evet, şimdi Cidde Havalimanı'ndan ayrıldık. Nereye doğru gidiyoruz? Nereye? Nereye gidiyoruz? Unuttun mu nereye gittiğini?
Kabe'ye.
Kabe'ye gideceğiz ama önce otelimize gideceğiz. Eşyalarımızı bırakacağız. Sonra inşallah Kabe'ye gideceğiz.
Evet.
Hadi bakalım. Evet, son haftalarda bolca gündem olan Mekke'nin yakınlarındaki yeşillikler. Geçtiğimiz haftalarda bolca yağmur yağmıştı. Bugünden itibaren de havalar yine ısınmaya başlamış. Ama Cidde çıkışındaki bu bölgeler epey yeşillik.
Otobüs yolculuğumuz 1,5 saat sürdü. Mekke'ye yaklaşırken telbiyeler getirmeye başladık.
Evet, Cidde'den ayrılıp Mekke'ye doğru ilerliyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Yanımızda kıymetli hocamız Ali Öktürmüş var. Ali hocamız bizim kafile hocamız. Hatta kafile başkanımız. Hocam şimdi biz artık ihrama girdik. Bazı şeylere daha çok dikkat etmeye başladık. Şimdi bundan sonra zannedersem otelimize geçeceğiz.
Evet.
Bir müddet sonra artık ilk umremizi yapmak için yolculuğa çıkacağız. O beklenen an o zaman gelecek. Merakla bekliyoruz. Hatta benim bir ufak kızım var. O da bizle beraber Kabe'yi görmeyi merakla bekliyor. Şimdi ne yapacağız hocam biz otelden ayrıldıktan sonra? Tam olarak o beklenen an nasıl gerçekleşecek?
Şimdi önce otellerimize yerleşeceğiz.
Hı hı.
Ondan sonra belli bir dinlenme zamanı verilecek.
Evet.
Ondan sonra toparlanma zamanı verilecek. Bu toparlanma zamanında Kabe-i Muazzama'ya doğru inşallah hareket edeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Kabe-i Muazzama'ya yaklaştığımızda gözlerimizi önümüze eğiyoruz.
Evet.
Ve tam Kabe-i Muazzama karşımıza geldiği an başlarımızı kaldırıyoruz.
Hı hı.
Ve o an dua vakti.
Hı hı. Evet.
Cenab-ı Hakk'ın dualara icabet ettiği vakit dört yerde dualar kabul edilir buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlardan bir tanesi de Kabe-i Muazzama görüldüğünde yapılan duadır.
Hı hı.
Ondan sonra bir 5 dakika kadar zaman tanıyoruz. Orada dualarımızı yapıyoruz. Ardından tavafa geçiyoruz. Tavafımızı yaptıktan sonra 2 rekat tavaf namazı kılıyoruz.
Evet.
Ardından zemzemimizi içiyoruz ve say alanına geçiyoruz. Say alanında da sayımızı yaptıktan sonra saçlarımızı tıraş olup ondan sonra ihramdan çıkıyoruz.
İhramdan çıkıyoruz. Eyvallah, Allah razı olsun. Hocam şimdi siz böyle anlatıyorsunuz ama bu ömürde bir olan bir şey. Yani Kabe ile ilk defa karşılaşma anı.
Evet.
O anda insan tam olarak neler hissediyor hocam? Şimdi biz bilmediğimiz için en azından sizden böyle bir ufak bir tüyo alalım istedik.
Evet. Ya şimdi şöyle
Ya da şöyle diyelim hocam, neler hissettiği kişiden kişiye değişir belki ama insan orada ne düşünmeli? Öyle diyelim.
ne düşünmeli? Dünyanın merkezine geldiğini düşünmeli.
Hı hı.
Günde 5 vakit yöneldiği Kabe-i Muazzama'ya geldiğini tefekkür etmeli.
Hı hı.
Ondan sonra onu düşünmeli. Ve özellikle de İmam-ı Azam'ın yaptığı bir dua var. Bütün duaları kapsayan bir dua var. Ya Rabbi, bundan önce yapmış olduğum ve bundan sonra yapacağım bütün hayır dualarım kabul eyle diye bütün duaları içerisine alan bir duası var.
Hı hı. Hı.
O duayı da kesinlikle yapmamız gerekiyor.
Ya o anı kaçırmamak için yani.
O anı kaçırmamak için.
Eyvallah hocam, Allah razı olsun. İnşallah biz de heyecanlanmayız, dilimiz dolaşmaz, o duayı yapabiliriz yani.
İnşallah.
<laughs> Allah razı olsun hocam.
Cümlemize.
Nihayetinde Mekke'ye vardık ve otelimize geçtik.
Evet, Cidde'den sağ salim Mekke-i Mükerreme'ye geldik. Bu topraklara kavuştuk. Şimdi de bir müddet dinleneceğiz. Saat 9 gibi artık yatsıdan sonra inşallah ilk umremizi yapacağız. Bizim de dört gözle beklediğimiz an o tabii ki. Bakalım biraz da istirahat etmemiz gerekiyor çünkü epeydir hem uykusuzluk hem de yorgunluk çöktü. Yani İstanbul'dan Mekke'ye kadar olan yolculuğumuz bu şekildeydi. Bundan sonra da ilk umremize geçeceğiz.